Ben de öyle düşünüyorum. Hadi gidelim.
İşte başlıyoruz.
Bu harika. Çilek. Gerçekten lezzetli. Çilekler, evet. Ama biber mi? Çok acı. Bir şanslı gibi görünüyor. Bunu daha fazla uzatmak istemiyorum. Şimdi hemen çileğimi ısıracağım. Çikolatayı unutmak olmaz. Bu çok daha lezzetli olacak. Sadece harika. Saplardan kurtulmak gerek. Hey acıttı. Sıradaki meyve zamanı. Bunu farklı bir şekilde yiyebilir miyim sence? Hazır. Harika, süper. Bu yetenek.
Evet. Vay.
Bu kadar havalı olduğum için bütün meyveleri böyle yiyebilirim. Sadece onları fırlatıp ağzımda yakalamam gerekiyor.
Ah.
Ben de bunu yapabilirim. Aslında o kadar da kolay değilmiş. Neye gülüyorsun? Hala biberlerini yemen gerekiyor.
Aa, gerçekten mi? Ondan kaçınmayı umuyordum.
Ah, hayır.
Tamam. Umarım çikolata biraz yardımcı olur. Şüphem yok. Ben de. Bunu göreceğiz. Sanmıyorum işe yaradı. Aa, ateş bende değil. Yardım et. Çok sıcak. Bu gerçek bir ateşti. Sanırım içecek bir şeye ihtiyacım var. Vay Emma, acı biber yemiş gibisin. Evet mi? Peki, bu tamamen senin suçun. Çileklerimi erittin.
Ah, hayır. Hayır.
Ama bilerek yapmadım.
Ah, oh.
Bu sefer ne olacak? Poppits. Çok havalı. Poppits ile oynamayı seviyorum. Çok rahatlatıcı. Tamamen katılıyorum ama benim Poppit biraz garip. Hiç patlamıyor. Evet, bu biraz garip. Sanırım düğmeyi kırdım.
Ne?
Bu Poppit de ne böyle? Güzel kokuyor. Belki yiyebilirim. Bu bir jelibon. Harika.
Evet.
Evet mi? Bu benimkisi de demek. Hey, hayır. Bu bir jel değil. Ve şanslıyım. Yani popitimi yiyebilirim. Ama ondan önce biraz çikolata ekleyeceğim.
Bu harika görünüyor. Bu çok lezzetli.
B.
Harika. Ben de deneyebilir miyim?
Hayır, gerçek popitinle oyna. Peki ben neyle oynayacağım? Onunla ben de harika bir şey yapabilirim. Ben gerçek bir şefim. Bu çok havalı.
Merhaba 5.
Nereye gitti?
Ne oluyor?
Çikolatayı dondurmak için popiti buzdolabına koymam gerekiyor. Sana harika bir şey düşündüğümü söylemiştim. Buyur. Çikolatalı popit. Vay.
Merhaba.
Bu jelibonlardan çok daha lezzetli olacak. Özellikle biraz daha çikolataya batırırsam.
Harika.
Bu sadece çok lezzetli. Şoktayım.
Bye.
Ben de merak ediyorum.
Bana o popiti ver. Denemek istiyorum. Bununla bir şeyler yapalım. Ya da sadece oynayabilirim. Vay. Bir sonraki çikolata zamanı. Hey, popitim nerede? Onu geri ver. Hayır, o benim. Hayır, ben istiyorum. Hayır, ben istiyorum. Bu neydi? Ah!
Neden sadece yarım var? Başımı çarptım. Ve benim de sadece yarım var. Oh, süper. Bu demek oluyor ki ikimiz de bir popit alıyoruz. 3, 2, 1. Açalım. Ne? Soğan mı? Ama çok acı. Ve benim çupa çupsum var. Ne kadar havalı. Şanslıyım. Lollipopumu yerken sen de soğanını yiyebilirsin. Çupa çupsumu yemek için sabırsızlanıyorum. Neden ambalajlar her zaman yolumda? Onu bile açamıyorum. Ne? Neredeyse bana çarpıyordun. Şikayet etme. Soğanını alıp çabucak yemelisin. İşte. Hatta sana yardım edeyim. Ama bu çok kötü. Belki çikolata yardımcı olur.
Hayır.
Hayır, çikolata hiç yardımcı olmadı.
Aman tanrım.
Judy bebek gibi ağlıyor. Al, biraz daha soğan ye. Neden benimle uğraşıyorsun? Bak, ben çok güçlüyüm ve gerçekten cesurum.
İşte başlıyoruz.
Bu soğanı hızlıca halledeceğim. Nasıl buldun? Yeter. Bu çok iğrenç. Hayır, her şeyi yiyeceğim. Koku nasıl? Çok iğrenç. İğrenç. Hak ettiğini buldun. Sessiz ol. Chupa Chups'umu yiyeceğim. Evet. Çikolatayla daha da lezzetli olacak.
Bye.
Ne kadar lezzetli, ne kadar harika. Ama çok yavaş ve gerçekten sıkıcı. Hızlan.
Hey!
Dur. Tamam, bekleyeceğim. Kötüsün. Gidiyorum. Peki, git.
Hoşça kal.
Lezzetin tadını çıkartacağım. Sanırım neredeyse doydum. Hala yiyor musun? Neden bu kadar uzun sürdü? Neredeyse bitti. Bitti.
Aman tanrım.
Oh, nihayet harika.
Aman tanrım.
Ah, sanırım çok uzun sürdü. Önce bakacağım. Fena değil. Bunlar Skittles.
Evet.
Evet, gerçekten Skittles harika. Bu şekerlerin ne kadar büyük olduğuna bak. Normal Skittles'tan bile daha büyükler.
Evet.
Bak seni ne bekliyor? Balık mı? Bu kadar kötü kokuyorsa nasıl yerim? Bunu yapamam. Son umudum çikolata.
Biraz uzun sürüyor. Acele etmelisin. Ah! Ne yaptın sen? Sayende çikolataya bulandım. Balık gibi kokuyorum.
Ne? Aman tanrım.
İşte balığını ye. Umarım gerçekten çok iğrençtir.
Çok teşekkür ederim.
Çok zalimsin. Tamam, hadi gidelim. Fena değil. Bunu yapabileceğini düşünmemiştim. Bu korkunçtu. Oo, bence hepsi bu değil. Ay. Ne güzel bir balık iskeleti. Hiç sanmam. Çok iğrenç. Şimdi şekerimi yemem lazım. Onları çikolatasız yemek sıkıcı. Onları çikolataya batırmamız gerekiyor.
Evet. Bu çok lezzetli.
Bu kadar lezzetlisini daha önce hiç denemedim.
Ben de denemek istiyorum. Biraz alabilir miyim?
Ne? Şekerlerime dokunma. Onları buraya geri getir.
Sadece denemek istiyorum.
Onları geri ver dedim. Vay, fena değil. Şimdi şelaleden şekerleri yiyebiliriz. Harika.
Evet. Vay.
Ben de biraz alabilir miyim? Dokunma. Sana izin yok. Bunlar benim şekerlerim. Bu çikolatanın da benim olduğu anlamına geliyor.
Ve.
Seni öldüreceğim Kate. Yapamazsın. Vay canına, ne çanta. Vay canına, bu bir boya patlaması. Çok heyecanlıyım. İçeride bir sürü oje var. Harika bir manikür yapma zamanı. Suzy, sarı sana yakışacak. Mükemmel resmen. Ne yaptın sen? Böyle pençelere ihtiyacım yok. Acaba şimdi kapağı kaldırabilecek misin? Bu çok zor. Ama öylece pes etmeyeceğim. Bir fikrim var. Acıtıyor. O aptal tırnaklardan kurtulacağım. Özgürlük. Çikolatalı çanta. Süper. Acilen açmamız gerekiyor. Bir ısırık daha iyi olur mu?
Aha.
Bu harika bir fikir Kate. Çikolata çok lezzetli görünüyor. Burada bir şey var. Bunlar tatlı ojeler. Hadi tırnaklarını boyayalım. Şimdi telafi edeceğim. Hazır. Korkunç. Özür dilerim, senden intikam almak zorundaydım. Ve şimdi ne yapacağım? Tabii ya, yiyebilirim ben. Böyle bir manikürü sevdim. Başlıyorum. Vay canına, ne havalı bir ayakkabı. Bak, renkli şekerlerle süslenmiş. Çikolata çeşmesi. Bu gerçek bir mucize. O çok güzel. Ayrıca çok lezzetli. Ben de gerçekten denemek istiyorum. Bu ilahi. Seni çok kıskanıyorum. Parmaklarını yersin. Çikolata yeme zamanı. Şimdi kıskançlıktan öleceğim. Bu kadar şanslı olmak benim suçum değil. Ben de. Bu ayakkabılar harika görünüyor. Ne yazık ki zamanım bitiyor. Neyse, sonunda bol bol yiyeceğim. Suzy, kes şunu. Benim sıram. Bak ne kadar güzeller. Onları denemeliyiz. Çek ayaklarını buradan.
Wow.
İtiraf et, sen de aynısını isterdin. Ne kıyafet. İçinde bir kraliçe gibi görünüyorum. Oh hayır, şimdi saat tam 12 olacak. Kek bal kabağına dönüştü. Hey, burada birisi var mı? Birlikte açalım. Rujlar, süper. Çok güzel kokuyorlar. Görünüşe göre yiyebiliriz. Kesinlikle bu çikolata. Bayıldım resmen.
Ama pek iyi görünmüyorsun. Ay, şimdi dişlerimi fırçalayacağım. Bunların hepsi tek bir şey ifade ediyor. Rujlarım gerçek. Şimdi güzellik yapacağım. Hazır. Kate, bu öpücük senin için. Bunu neden yaptın? Tabii ki şekerlerini almak için. Bir sürü ya. Gözlerimi alamıyorum. Dur, bu hiç adil değil. Onlar benim. Of ya, hiçbir şeyim kalmadı. Tarak fena değil. Umarım çikolatadan. Benimki çok daha güzel görünüyor. Görünüşe göre yanılmışsın. Yenilebilir tarak bende. Ne şans ama, tebrikler. Onu iyice tatmak istiyorum. Hadi ya. Bu arada kendime şık bir saç modeli yapacağım. İyi iş çıkardım. Sana çok yakışıyor. Ben de öyle istiyorum. Senin neyin var Kate? Neden gülüyorsun Suzy? Oh hayır, krema gibi görünüyor. Bundan hoşlanmıyorum. Şimdi her şeyi temizleyeceğim. Komik bir şey görmüyorum. Al bakalım. İşte bu da pastanın üzerindeki püf nokta. Artık o senin. Neden? Bana gülmene gerek yoktu. Ne tatlı bir domuzcuk. Vay canına. Bende ilginç bir şey var. Bu gençleştirici bir maske. Ne kadar etkili olduğunu kontrol edelim. Bu arada içinde bir domuza benziyorum. Komik. Bu şey daha iyi sonuçlar elde etmeme yardımcı olacak. Benim de maskeme işe yaraması zamanı. Vay canına. Şimdi geriye kalanı alacağım. Çok iyi ya.
Aa, ellerim yeşile döndü. Deli gibi bağırmayı kes. Söylemesi kolay. Sen benim gibi Shrek'e benzemiyorsun. Artık o maskeye ihtiyacın olmadığına göre onu kendim alacağım. Eminim tadı çok güzel.
Oh.
Onu yemem gerektiğini nasıl tahmin edemedim?
Here we
Çok güzel bir kutu. İçinde ne olduğunu merak ediyorum. İyi ki her şeyi hemen anladım. Bilekliğin ne kadar güzel olduğuna bak. Evet, o harika. Yüzüğü nasıl buldun? Kabul et, bu harika. Şeyler şüpheli bir şekilde tatlı kokuyor. Bence yiyebilirim. Bakma bana. Hiçbir şeyden pişman değilim. Ne güzel bir balon. Bu çok komikti. Yani yüzüğü de yiyebilirim. Kutumda ne olduğunu öğrenmek zamanı. Takılar mı? Olamaz. Aa, ne kadar tatlılar. Evet, bayağı güzel. Hepsi bu değil. Burada bir yüzük de var. Ya bunu bana gerçek bir prens verdiyse?
My princess.
Beni fethettin Suzy.
Will you marry me?
Hey, kendine gel. Pekala. Kaba yöntemler kullanmamız gerekecek. İşte bu başka bir şey. Her şeyi mahvettin. Kontur. Vay canına, bu bir allık fırçası. Sende de var. Bakalım burada ne var? Bu benim rengime uymuyor. Kate, seninkini alabilir miyim? Pekala, tamam. Tam gereken. Eminim bu parıltılar bana uyacaklar.
Oh.
Komik olan ne? Korkarım bu yemek içindi.
Nefis. Her şeyi karıştırdım. Tamam ya. Yine de harikaydı.